Deve sütüyle çıktığımız yolda İncirliova'yı, Aydın'ı dünyaya tanıttık. Bu proje sağ olsun Atakan Hocam, Selda Hocam, Mehmet Bey, hocamlarla, Alkan Hocam'la beraber çalışmamızda İncirliova'da deve ilk defa deve peynirini, deve sütünü, deve kefirini, deve ayranını, pastörize deve sütünü yaparak, üniversitenin beraber yaparak bu işi buraya kadar getirdik.
Alkan,
Aynı zamanda Ovacık Mandıra projemiz için Aydın'dan. Onlarla beraber inşallah e, bu çalışmadan sonra e, bu işi en güzel bir şekilde Türkiye'ye İncirliova'dan deve peynirini, deve sütünü pastörize olarak dünyaya yayınlayacağız. Tabii deveci olarak ilk girdiğimizde böyle bir projemiz yoktu. Sağ olsun Atakan Hocam dedi ki gel böyle bir proje yapalım. Sağ olsun onunla beraber çalışarak bu işi en güzel bir şekilde. Tabii ben doğduğumdan beri deveciyim. Yani ailem deveci, dedem deveci, amcam deveci. Biz de kırk beş yıldır bu işin içindeyiz. Ama işte yavru için beslemek için uğraşmıştık. Sonradan baktık ki işten içti. Bu işe çok gönül verdim, hizmet verdim. Çocuklarımı ayırmadığım vaktimi develere ayırdım. Öyle günlerim de oldu. Ama tabii sonunda güzel bir şey başardık. İnşallah bu çalışmalarımız İncirliova'mıza, Aydın'ımıza, Aydın'ın adını deve sütüyle, deve peyniriyle dünyaya duyuracağız. yedi ülkeyle ortaklığımız var bu projede. on dört ortağımız var. Ülkelerde işte Fransa, İspanya, Almanya, İspanya, İtalya, Kanarya Adaları, Cezayir, Hırvatistan projenin içinde.
İtalya, Hırvatistan.
İncirliova'yı en güzel şekilde tanıtarak sütümüzle, peynirimiz, deveyle inşallah bu başarıya gideceğiz. İncirliova, doğduğu yer İncirliova, kesilip sucuk olduğu yer İncirliova. İnşallah nasip olursa yoğurdu da peyniri de İncirliova'dan geliyor.
Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Çalışma alanım büyükbaş yetiştirme. Devede bir büyükbaş, o, o nedenle e, sığır yetiştiriciliği yanında deve yetiştiriciliğiyle de son yıllarda çalışma, ara, çalışmaya, araştırma yapmaya çalı, e, başladım. Bizim projemiz e, Akdeniz'e havzası olan e, ülkelerin oluşturmuş olduğu bir birlik var. Prima kısa adı. E, bu o, Prima e, programı tarafından desteklenen bir proje. E, başkanım da söylediği gibi İspanya'nın <clears throat> önderliğinde e, Fransa, Almanya, İtalya, Hırvatistan, Türkiye ve Cezayir var. E, ve e, burada e, projenin e, şeyi de e, amacı da deve sütü üretimini, işlenmesini ve tüketimini artırma projesi. Deve sütüne biliyorsunuz e, dünya genelinde bir ilgi var. Deve sütü ürünlerine dünya genelinde bir ilgi var. Özellikle deve sütü e, terapötik etki dediğimiz sağlık üzerine olan olumlu etkilerinden dolayı dünya genelinde gerçekten e, E, yüksek bir ilgi görüyor ve özellikle de e, Avrupa'da Avrupa Birliği e, deve sütüyle ilgili son yıllarda hem Avrupa Birliği'nde e, bazı ülkelerde deve işletmesi kurarak hem de e, üretilen sütü ürüne işlemeye yönelik ciddi şeyleri var, e, girişimleri var. E, bu projede aslında bir anlamda e, bu dünya genelindeki bir deve sütüne e, ilgisi olan <clears throat> ilginin e, bir eş zamanlı olarak e, piyasaya sürülmesi olarak değerlendirebiliriz ya da bu projenin hayata geçmesi olarak değerlendirebiliriz. E, bu projeyi e, katılmamız için bize önerdikleri zaman e, bu projeyi e, öneren kişiler aslında gelip burada Aytekin Bey'in işletmesini görmüşlerdi ve Aytekin Bey e, deve sütü üretiyoruz ama peynir yapamıyoruz e, şeklinde bir e, şey olmuştu, e, cevabı olmuştu o gelenlere. E, gerçekten deve sütü ürünlerini işte yoğurdudur, peyniridir, e, bildiğimiz diğer e, sığır, koyun, keçi, manda sütü gibi kolay olarak e, ürüne dönüştürmek e, çok da kolay değil. E, bu nedenle aslında e, bu projenin e, deve, deve sütü ürünlerinin bu kadar hani hem ilgi görmesi hem de şey yapması, bu zahmetli bir sürecin aşılması anlamında önemli. E, gördüğünüz gibi orada e, yazılan e, ürünler olarak mesela deve pastörize sütü, ayranı, deve yoğurdu, deve kefiri, deve peyniri ve aynı zamanda deve peynir altı suyu. Bildiğimiz peynir altı suyu, ayran gibi ve e, sağlık üzerine de çok ciddi faydası olduğundan dolayı e, Afrika ülkelerinde e, tüketiliyor. Hatta şişelenip e, piyasaya sürülerek tüketiliyor. E, sağlık üzerine etkisinden dolayı. E, bu şeyde de peynir üretim sürecinde de e, deve peynir altı suyunu da e, doğal olarak üretip piyasaya sürme şansımız olacak. Böylelikle biz bu ürünleri laboratuvar koşullarında bu ürünlerin üretim sürecini tamamladık. Bundan sonraki aşama piyasaya sunulması. Bir süt işleme tesisinde üretilerek piyasaya sunulması. Belli bir marka adı altında olabilir. Tabii proje ortağımız Ovacık Mandıra olduğu için Ovacık Mandıra'nın bu şeyleri, ürünleri, pastörize süt dışındaki, süt dışındaki ürünleri üretip piyasaya sürme e, durumu söz konusu olacak. E, böylelikle e, deve sütü, sadece deve sütünü içme sütü olarak değil, deve sütü ürünlerini de inşallah marketlerde bulma, e, alma, tüketme şansımız olacak.